Get rich fast with csgofast.com. Promo code in the video description.
Erken bir banana kontrolümüz var. Hatta pushlayan birkaç oyuncu var. 4B başlamışız. Second mid tarafında bir iki oyuncuyu daha gördük. A'ya atlayacaklar. Bunun farkındalar. O yüzden hızlı bir şekilde Mayer'in desteğe gitmesi lazım. Paz. Paz'dan bir kill daha geliyor. Engin son kill'i çıkarttı. Kontrolüne doğru ilerleyecek oyuncu. Top banana'ya bir smoke geliyor. Second mid'e oyunumuz var. Paz'dan güzel bir spray transfer. Underpass'e doğru chip nade geliyor şimdi. Lucky biraz da şansının yardımıyla kör etkisindeyken Mayer'i düşürdü. Imorr second mid'den bacaklarına sıkıyor rakibinin ama o kill bir türlü çıkmadı bizden. Şimdi B kontrolü üzerinde hızlandıracaklar oyunu. Side'a doğru yanıcı geliyor. Yanıcı havada patladı. Smoke'tan Logic Man çıkacak. Yiğidim. Bu nasıl bir cesarettir? İki kill birden buldu Logic Man. Kir'den gelen bir trade var ama site'da hala Engin kendini hissettirmemişti. Lucky'yi buldu. Üzerine Engin'den mükemmel bir oyun. Çok fazla hasar aldı. 20 canı üzerine gelen nade düşmesine yeter. Oo, Prime'dan çok güzel bir Deagle headshot. Bir oyuncu daha var, Paz. Çok dikkatli değiliz bu esnada. Logic Man durumu dengeleyebilir mi? Adam avantajı hala rakibimizde. <laughs> Üzerine düştü C4. Mini pit'te iyi pozisyon aldı Logic Man. Kafasını kaldıracak. MP9'la harikalar yaratıyor. Bir de flash desteği var Mayer'den. Site'de Lucky tek başına. Lucky daha ne yapabilir? Çok sıkıştı site'da Lucky. Logic Man iyi pozisyon hazırladı takım arkadaşlarına. Üzerine gideceğiz. Imor'un 5 canı var. Dikkatli olmak lazım. Bir kill daha vermeden.
Paramız var.
Logic Man'in MP9 kill'leri iş yapıyor. Mayer çok sıkıştı ama Mayer'den 2 tane kill. Çok geç fark etti Mayer. Eline çok geç çekti smoke'u. Neyse ki iki entry birden almıştı. Oo, Logic Man. Oo, West.
Diyeceğiz.
Rampa tarafından Banana'dan iki oyuncumuz birden geliyor. Logic Man Quez'i görecek. Tek mermi isabet ettirmesi yeterli oldu. Yukarıdan bir smoke.
AP'leri yok.
Smoke var.
Oo.
Bir nade gelecek. Engin azıcık daha soluna bakarsa gördü rakibini Quez. Onlar hala short'u zorlamakta ısrarcı. Tek bir flash side'ın önüne. Pit tarafında bir oyuncuyu gördüler. Şu an masa giren aslında Engin olmalı. Paz'dan gelen bir entry var. Mükemmel bir line-up.
Pazar.
Mini pit smoke gönderecek bir oyuncu var. Flash olmadan direkt koşmak istediler. Bu tam bizim istediğimiz bir hücum olur.
Oldu.
Atışını kaçırdı. Yanıcısını hemen bırakması lazım. B zaten 2. Mayer'i hiç beklemediler. CT'ye kadar girmeyi başardı. Imor'u yakaladı Sycron.
10 saniye. Üzerine gitmek zorundalar Mayer. O da peeklemek istedi. CT'den Logic Man'in desteği mevcut. C4'ü kurabilmesi için yeterli zamanı var. P250'yi çekti eline Logic Man. Bitiremedi yarım kalan işi. 7 canı var. Paz geliyor. Takım arkadaşı peekledi.
O halde
Mayer'den gelen bir kill var. Paz bu esnada apartmanı kontrol ediyor. Önlerine bir tane smoke bıraktı. Smoke'tan yürümek istiyorlar ve Mayer gördü. Gelen bir trade. Lucky Vent'e de oturabilir. 35 saniye. Smoke'tan çıktı. Imor. Vuramadı belki ama canını da kurtarmayı <laughs> başarıyor Kofi'nin üzerine atladığı gibi. Logic Man çok dikkatli. Buldu Prime'ı. Çok ihtiyacımız olan bir kill'di bu. Hala Long'tan A tarafına herhangi bir Tricked oyuncusu geçmediğini biliyoruz. B'ye Logic Man dışında bir oyuncumuz daha gitti. Mayer gitti. Ama oyun A'da patlayacak. O yüzden Engin'le birlikte Paz'ın sorumluluğu çok büyük. Bir headshot geldi. Engin genelde mini pit bölgesinde oynuyor. Engin balkondan iki headshot birden. Lucky ile Quest veda ettiler round'a. Bir düello şansı daha verdiler. Onu da vurdu Engin. Engin bir de Sycron'u. Yanıcıyı söndürdüler. Nade geliyor. Imor tekrar peeklemek istedi. Entry'yi aldı. C4 orada. Imor geriye çekilirken mükemmel bir kill daha. Imor oyuncuyu yakıyor. Mayer'den 2 kill. Sycron Mayer'i düşürmüş.
de girmiş oldu.
Engin var. Çok ciddi bir infoya sahibiz. CT'ye kadar gelmiş bir oyuncu daha var. Paz hemen desteğe gelmek durumunda. Side execute'unu gerçekleştirecek rakibimiz. Smoke'un hemen arkasında kaldı. Logic Man 35'e düştü. Gelen flash mükemmel. 3 kill birden geldi. Paz'ın da neydi 3. kill'i almamıza yol açıyor. Bir flash da Banana bölgesinden. Gelen yanıcıyı <laughs> smokladık. Second mid'de adeta bir katliam var. Mid'e tek başına Engin açılmış. Ya şu an var ya, bu oyun beni tahriş etti. <laughs> Imor. Second mid'de bir oyuncu var. Logic Man kaçırmıyor atışını ama bu esnada çok kolay gelen bir Prime vardı. Long kontrolünü alacak Prime, bu ilginç olacak. Buradaki düelloyu hızlı kazanırsak işte o zaman tekrardan kontrolü elimize alırız Prime. İyi bir noktada bekliyor. Eline silahı çok geç aldı Imor. Neyse ki Engin hemen yanında. Bayağı de smoke arkası yakalandı. Biraz fazla zorladık orayı. Cyclone'un canı çok az Engin. Ah, o kill'i çıkarttık ama. Dark bölgesinde iki oyuncu birden, biri gösterecek. Açı şu an için iyi gözükmüyor. Paz. Ah, aslında bir kez daha. Engin ikili çıkarttı. Az can olduğunu biliyorlar Engin'in. Çok fazla hırpaladılar. B'den açılan bir Imor var. Radarı izleyin. Imor açılıyor. Yetişebilecek mi? Yetişmese bile çok erken müdahale edebilecektir. Şimdi Milipit bölgesinde Paz, iki oyuncumuz da arka arkaya yakalandı. Imor olaylara dahil oldu. 25 saniye kaldı. C4 short'ta. Imor tek başına.
Apartmana hızlı bir şekilde dolanıyor. Düzeltiyorum, Engin de kütüphanede ama Engin şimdi artık yoksun Engin. Sycron son kill'i de çıkarttığında Prime geriye doğru kaçabilecek mi? Çok sıkıştı Prime. Oradan kill bile çıkartamaması lazım. Onu hemen aradan çıkartalım. Imorr üzerine doğru gitti. Gelen Nade 23 canını bıraktı Imorr'un. Hani Nade acaba bu kadar etki yarattı mı bilmiyorum ama flash peek yapmak istediler. Çok kötü bir flash. Quez yakalanıyor. 2 entry birden Mayer Banana'yı beklemeye devam ediyor. Zıp zıp geliyor karşısına Kir. Aldık bu kill'i de. B bomboş. A'ya çoktan girdik. Smoke'tan da imorr sızdı. Nerede olduğunu da biliyor. Yani kimse mid'e doğru bir baskıları var. Gelen flash etkilemedi kimseyi ama Logic Man'den 2 kill. Trade geliyor Sycron'dan. Kir aynı şekilde birebir trade. 2 ve 2'deydi. Ya Kir'in burada yakalanmaması gerekirdi onlar adına. Neyse ki yakaladık. Buradan istediğini çıkarması çok kolay olmayacaktır Prime'ın. 10 canı var Imorr'un. O yüzden dikkatli olması lazım. Prime'ı göremedik. Imorr çok dikkatli neyse ki. Şimdi Smoke'tan çıkıyoruz. Belki de bir son round olabilir bu. 2 entry birden Logic Man Engin de harcadı bu kaos içerisinde. Neyse ki Quez'i de bulduk. Sycron'la birlikte Kir B'den açılarak mid'e kadar geldiler. Kir Smoke'un içerisinden Flash'la birlikte çıkıyor. Boiler'da bir oyuncumuz var. Logic Man yakalandı. Kör etkisindeydi Kir. Imorr trade'i aldı. Sycron da mid'de. Imorr onu da yakaladı.